Evet, yeni PUBG Mobile videosundan herkese merhaba. Bugün Georgopol'a doğru atlıyorum. Yanımda ekiplerle beraber ya da ekiple beraber. Yani bir ekip görüyorum şu an. Vardır bu herhalde başka gelen ya. Umarım vardır yani. Buradan az kille ayrılmak istemiyorum. Ya benim olduğum yere direkt gelmeleri biraz sakıncalı benim için. Önce bir silah bulmam lazım. Yok, buraya gelmiyorlar. Yani düzgün bir silah bulup onlara oynamam lazım. Evet, kaskla başladık. O da güzel. Adamları fırlatırız. Tabanca iş görür, hayat kurtarır. Abi silah yok. Silah yok. Ne yapacağım ben? Ses alıyorum. Bunlar beni basmaya geldiler. Tek kişi olduğumu gördüler. Lan siz hayırdır? Kardeşim sen öl. Sen iyi bile dayandın. Senin ölmen lazım. Ha, diğeri kudurdu şimdi o uğraşacak. Gel gel. Ulan elimde de M16 var da neyse. Gel abi gel. Yok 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 yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Geçti hepsi. Bir şey yok. Düzeleceksin. Ulan mermimin hepsini buna harcadım ya. Var harbiden dörtmüş ya. Geliyor üçüncüleri de geliyor. Dördüncüsü de gelecek muhtemelen. Mermim çok az. Mücadele edeceğim. Bırakmayacağım. Gel abi gel. Ha, diğerinin kili geldi. Aynen. İki kişi geldi. Bir kişi burada. Tamam. 11 mermi. Haydi bakayım. Geçmiş olsun. Çok güzel oldu bu. Squad takımı burada bitirdik. M762'yi ver abi. Düzgün bir silah lazım. Adam akıllı bir AR yok yanımda ya. Son birkaç loot daha yapayım. Başka kimse var mı yok mu? Aa, sesi de aldım. Botmuş. Gel kardeşim. Ben şu ileri taraflardan bir ses daha aldım da onu göremedim ya. O da bot olabilirdi. Bir buff sıkıyordu da. Ne dikkatli olmam lazım. Tam şu köprünün o taraftan geliyordu ses. Vallahi emin değilim. Yine ona da bakacağım o tarafa. Son bir iki loot daha bakayım. Bir kar bulursam iyi. Abi oradan toplamda 5 kill ile çıktık. Beklentimin çok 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 aşağısında kaldı. Bu arada iki video önce bir videonun sonuna bir müzik koymuştum. Ondan dolayı telif yemişim. Çok saçma bir şekilde. Yani telif olayları nasıl işliyor tam olarak bilmiyorum. Yani birinin şikayeti üzerine mi oluyor neyse. Bilmiyorum yani. Zaten toplamda 60-70 kişi <laughs> izliyor videoyu yani. Onlardan biri midir? Yoksa YouTube kendisi mi attı telifi bilmiyorum. Bir de para kazanamayacakmışım. Zaten çok kazanıyordum ya para. Neyse YouTube'a laf söylemeyeyim. Belki ileride kazanırım. Olur. Aha ses geldi. Bekleyin celladınız geliyor.
Orada fena bir fight döndü. Hemen yetişmem lazım oraya. Oraya yetişmem lazım. Çok mu geride durdum acaba? Düşürdüler birilerini. Ha, benim oraya yaklaşmam lazım. Ya çok ses çok yakında. Önümdeki değil, arkadaki binada herhalde. Neredesiniz? Neredesiniz? Ha, aldım sesi. Onlar da beni duydu muhtemelen. Bir tık durdular. Ve atlama sesi geldi bir tane. Sağ binadalar galiba. Sağ mı sola mı? Aha geldi. Abi atmayın. Atmayın şu drop shot'ı ya. Nefret ediyorum ya. Ne mantığı var ya sıkarken yere eğilmenin? Gerçi işe yarıyor ya. Kaç kez bu yüzden öldüm de. Artık yemiyorum fazla. Şimdi öncelikle bunlar hangi binada? İki binadan da ses aldım gibi. İki kişinin sesi var gibiydi. Yani şurada bir ustum fullleyeyim. Öyle rush'a kalkacağım. Abi adamlar ses de vermiyor ya. Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu? Tam emin olamadım ya. İkisinden birine rushlamam lazım. Şimdi Red Zone'dan istifade binanın içine girdim. Yüksek ihtimalle üst kattalar. Hani şu an sesimi tam kasamadıkları için direkt buraya geldim. Nerede bunlar? Aa, bir tanesi burada durmuş. Kardeşim seni alayım. Sen iyi bile dayandın. Gel bakayım. Cesur yürek. Oo. Bir an eğimim kaldı. Biraz kötü oldu. Arkadan da bir ses aldım. Nerede bu? Karşı binada mı acaba? O son adamı bulamadım bir türlü ya. Bayağı aradım aradım. Yine vakit kaybettim. Aha, burada da çatışma var. Üstten geniş alıp arkalayacağım adamı. Daha çaprazdan da ses geldi. Burada bayağı adam var ya. Oyun buralarda biterse şaşırmam. Aha, sıkmaya başladılar. Abi yeter, sıkmayın. Sizi de alacağım. Size de geleceğim. Oha, hala sıkıyorlar ya. Abicim sakin sakin. Hemen şu aşağımdan geliyor sanki ses. Bir gideceğim. Size de bakmam lazım. Evet, adam aşağıda ya. Birilerini bayıltıyor bu. Emre herhalde. Neredesin abi, göremedim. Yazık ya. Geçmiş olsun kardeşim. Bu kimlerle çatışıyordu, onlara da bir bakmam lazım. Az önce bana sıkanlardan tedirginim de. Onlar da beni arkalamaz umarım. Çok sıkıntıya girerim.
Aşağıda birilerine sıkıyor. Evet. Beni arkaladılar. Bekle bekle. Bekle. Seninle çok güzel oynayacağım ben. Bekle. Canımı fullleyeyim. O zaman oynayacağım ben seninle. Abi göster göster. Geçmiş olsun. Ya 6x'in falan olacaktı da. Benim bu baygını bitirmem lazım aslında bir şekilde. Aşağıdan da ses geldi. Aha. Oğlum sıkma. Sen düş abi. Oğlum sıkma. Lan seni ben düşürmem lazım. Başıma bela olacaksın. Düşürmesem başıma bela olacaktı. Nereye gidiyorsun lan? Bu gerizekalı benim yeri şaşırdı. Arap kardeşlerim. Üzüldüm sizin adınıza. O yukarıda bayılttığım adamın kili gelmedi daha. Muhtemelen arkadaşları, takım arkadaşları bunu kaldırdı. Benim şurada canımı fullleyip alana doğru girmem lazım ya yavaş yavaş. Karşımda 9 kişi kaldı yaklaşık. Yani başka gösteren de yok şu an. Abi adamlar üstümde büyük ihtimalle. Abi sabahtan beri sıkıyor. He, daha bug'ı var sanırım. Yoksa bunlar headshot yani. Daha bug'ı var aynı. Abicim göster tam kendini. Ye ve öl. Ye ve öl. Geçmiş olsun. O bayağı kişi aldı oradan ya. Sabahtan beri sıkıyor. AVM vardı sanırsam onda. O önümden de sesler geliyor. Oo. Önümde 3 kişi kaldı. Bayağı bir kişi öldü ya 2 dakika içinde. Abi onları almam lazım. 3'e 1 kaldım sanırsam. Göster abi. Ye şunu. Geçmiş olsun. Lan birini gördüm. Ulan az daha bitiriyordu adam beni ya. Bunlar üstüme rushlayacak ya. %90 ihtimalle. Lan sizden korkan sizin gibi olsun. Öldü. Gelin abi buraya doğru. Benim bir tık akıl karıştırmam lazım da bu taraf çok sıkıntılı ya. Yan evi alsaydım daha iyiydi aslında. Aha gördüm adamı. Gel abi. Başka yerden yedim. Biraz daha yukarıdan biri sıktı. Evet bastılar abi yan evimde bir tanesi. Buraya molotof bomba falan geleceğini düşünmüyorum. Lan geliyor daha az da. Oo. Lan lan lan. Dürbün açıp sıksaydım keşke. Abi akıl karıştır, akıl karıştır. Lan mermim bitmiş.
Beni binada zannediyorlar. Bu da düştü. Lan heyecandan apartman dedim ya. Gel abi gel gel, dışarı gel dışarı gel. Alan çok fena vuruyor, mecbur dışarı çıkmak zorunda bu. Ha geliyor. Gel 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 gel. İşte bu be. İşte bu. Cidden özellikle son ekipte bayağı heyecan yaptım. Ama güzel bitirdim ya. Bunlar tek kişi olduğumu yani düşündükleri için direkt rush'a kalktılar. Haklı olarak ben de olsam ben de kalkardım da bilinçsiz rushladılar ya. Ya da ben biraz şeytanımsı oynadım, tam bilmiyorum. 17 kill 2444 hasarlı oyunu tamamladım arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.